Değerli arkadaşlar merhabalar. on üçüncü soru. X, Y, Z negatif gerçek sayılardır. Ee, X çarpı Y küçük Y çarpı Z, o da küçük X çarpı Z olduğuna göre demiş. Şimdi bunları ikili ikili alalım lütfen. X çarpı Y küçüktür Y çarpı Z. Y çarpı Z küçüktür X çarpı Z. Burada her yeri Y'ye bölersek eşitsizlik yön değişir. Niye? Baştan negatif vermiş bunlar. Her yeri Z'ye bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Bu ikisini birbirine entegre edersek Y büyük X büyük Z. Şıklara bakalım. Şıklar küçükten büyüğe doğru verilmiş. Z küçük X küçük Y bulunur. Eş, eşitsizliğini sağlayan X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Burada bunlar basit kesir olduğu için kuvvetler e, basit kesirlerde şöyle bir kural vardır. E, pozitif basit kesirlerde kuvvet aldıkça sayı küçülür. Dolayısıyla üstler arasında böyle bir ilişki olacaktır. Buradan sekiz büyüktür x. X'in alabileceği maksimum değer yedidir arkadaşlar. A, B, C gerçel sayılardır. A küçük B ve C çarpı A eksi B sıfırdan büyük olduğuna göre demişiz. Şimdi A küçük B'de lütfen buraya dikkat edin. Her yerden e, şu şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. A eksi B ne oldu arkadaşlar? Sıfırdan küçük. Yani şurası sıfırdan küçükse C'nin de mutlaka ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor ki çarpım sıfırdan büyük olsun. Geldik bu soruya. Şimdi soruyu incelerseniz e, burada bir tane silgi fazla var. Burada bir tane defter fazla var. Burada bir tane kalem fazla var. En az parayı Kenan ödemiş. O zaman kalem en, en düşük para. K hepsinden küçük. En çok parayı Yavuz ödemiş. O zaman defter en pahalısı. O zaman silgi bunların arasındadır. K, S, D. Buyurun. on yedinci sorumuza geliyoruz. A kare küçük A'dan demişiz. A kare A'dan küçükse A dediğim olay sıfır ile bir arasındadır. A çarpı B de B'den büyükmüş. Şimdi A çarpı B B'den büyükse güzel bir bağlantı. Nasıl yakalayacağız bunu bakalım. Her tarafı neye bölelim arkadaşlar? Ee, şöyle bir şey yapalım. A çarpı B'nin B'den büyük olabilmesi için bir defa B'nin negatif olması lazım. sıfır ile bir arasında A, B de negatif. Bunların toplamı kesinlikle birden küçük değil midir arkadaşlar? on sekiz. X ve Y sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere X küçük Y olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi pozitif olan ne var? Pozitif olan ne var? Şuna bir bakalım arkadaşlar. Her yeri bir y kareye bölelim. Çünkü y kare kesinlikle negatiftir. E, y kare kesinlikle pozitiftir. Her tarafı y kareye bölersek ne oluyor? İyi bakın. Her tarafı y kareye böldüm. Ne oldu buradan? X bölü y kare küçüktür bir bölü y'den. Neden? Y kareye böldüğüm zaman y kare pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmedi. Buyurun, D seçeneğinin doğruluğu ortaya çıkar. Bir başka bölümün çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar.